Yaklaşık bir aydan beri aynı sıkıntıları yaşıyoruz. Evet, çözüm, evet, ne yazık ki kurak bir dönemden geçiyoruz. Evet, hepimiz bunu biliyoruz ama kalıcı bir çözüm istiyoruz. İnsanlar susuzluktan lavabolarına bile giremiyorlar. Ellerini yıkamak için bir damla su bulamıyorlar. Bunun için kalıcı bir çözüm istiyoruz. Evet, biz de biliyoruz e, göller kurudu ama bunun için yetkililerden biz beklenti içerisindeyiz. Bunun için kalıcı bir çözüm üretmeleri gerekiyor. Bunun için bize güzel bir geri dönüş sağlasınlar. Biz yazın bu sıcak, kavrulmuş sıcakta bir duş bile insanlar alamıyor. Bunun için yetkililerden kalıcı bir çözüm üretmelerini bekliyoruz.
Bir aydır su problemimiz var. TESKİ e, Genel Müdürü ve arkadaşlarla gerekli görüşmeleri yaptık. Kendilerinden e, açıklama yapmalarını istedik. Açıklamalarını yaptılar. Fakat bize yeterli gelmedi. Çok ciddi anlamda sorunu yaşıyoruz. Dışarıdan tankerlerle su alıyoruz. Yazlıkların yarısı boşaldı. İstanbul'a geri döndüler. Hala su sorunumuza çözüm bulamadık. E, buna e, çözüm bulmak için de burada geldik.